Ekim ayı katıl programımız içerisinde piyasa analizleri, fon önerileri, profesyonel trade eğitimleri, temettü hisseleri ve temettü portföyleri, dibin dibi şirket analizleri, haftalık ve aylık alsat yapıp para kazanabileceğimiz hisse incelemelerini bulabileceksiniz. Aynı zamanda 2 haftada bir soru cevap ve hisselerinizi analiz etmek için canlı yayınlarda olacağız. Hepsi ve daha fazlası için katıl kademe 4 üyeliği yapmanız yeterli olacaktır.
Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, 16 Ekim gündemi yorumluyor'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oldukça önemli şirket haberlerini, piyasa haberlerini, veri akışlarını birlikte incelemeye çalışacağız. Özellikle BİMAŞ tarafındaki sermaye azaltımını birlikte konuşacağız. Aselsan'ın 3. çeyrek bilançosu açıklandı. Bunu yine birlikte değerlendirmeye çalışacağız. Bank of America tarafında en çok satış yapılan şirketleri birlikte incelemeye çalışacağız. Ülker tarafından önemli bir açıklamamız var. Borç indirimi ile alakalı önemli ve kıymetli bir açıklama. Bunu incelemeye çalışacağız. Europower Enerji'nin yeni bir iştirak açımı söz konusu. Bunu inceleyeceğiz. Türk Traktör'ün temettü dağıtımı söz konusu. Yine bunlara değinmeye çalışacağız. Bedelsiz sermaye arttırımı için SPK'ya başvuran şirketleri denetlemeye, incelemeye çalışacağız. Enflasyon hedefini tutturmak için Mehmet Şimşek'in neler yapacağı ile ilgili söylentilerini konuştuğu bir haberi yine birlikte inceleyeceğiz. Üçüncü çeyrek bilançosu tarihi belli olan şirketleri birlikte inceleyeceğiz. Aynı zamanda güçlü temettü dağıtımı ile birlikte Türk Traktör'ün nereye gidebileceğini birlikte incelemiş olacağız. 16 Ekim gündemi yorumluyor da oldukça önemli şirket haberleri, piyasa haberleri ve veri akışlarıyla birlikteyiz. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve ekstra videolar, eğitimler, içerikler, canlı yayınlar için katıl tarafına kayıt olmayı unutmamanızdır. Bu hafta içerisinde sesim biraz düzeldiği anda katıl tarafına bir canlı yayın gerçekleştireceğiz. Bu canlı yayında hem hisselerinizi analizleyeceğiz hem de soru cevap yapmış olacağız ve dolu dolu bir canlı yayın geçirmiş olacağız. Şimdi gelin birlikte 16 Ekim gündemi yorumluyor'a başlayalım. Bugün dünkü kapanışla birlikte endeks 8700'lerde gördüğü dip seviyeleri egale ederek 8860'larda bir kapanış gerçekleştirdi. Burada yukarı doğru hareketleri için 8900'ün üzerinde bir veya iki kapanış bekliyor olacağız mutlaka. Fakat dünkü kapanışıyla birlikte de göreceli güç endeksi yavaş yavaş kafasını yukarı doğru çevirdi. Zaten burada uzun vadesine de baktığımızda kendi hareketli ortalamasının sınırına geldiğini görebiliyoruz. Kendi hareketli ortalamasını yukarı yönde kesmesiyle birlikte muhtemelen Wave Trend'de de bir al sinyali oluşacaktır. Ve 9 günlük üstel hareketli ortalamasının geldiği 8900'ler seviyesi de yukarı doğru kırıldığında 9400'lere gidişatlar başlayacaktır. 9400'lerden sonra bu ivmeyle birlikte 9800'lerin de gerçekleşebileceğini bilmemiz gerekiyor. Özellikle bugün Twitter tarafına, X hesabımıza bir metin paylaşacağım. O metinde endeksin seviyeleri ve gideceği, gidebileceği yerlerle ilgili önemli açıklamalar yapmaya çalışacağım. Benim bugünkü görüşüme baktığınızda artık Ekim ayı, Kasım ayı, Aralık ayı fark etmeksizin dip seviyelerin 8500-8600 bandı olduğunu oradaki Twitter analizimizde, konuşmamızda daha net şekilde ne yapacağım sizlerle paylaşmış olacağım. Yani ben artık 8500'lerin de altına bir kapanış nominalde görmeyeceğimizi düşünüyorum. Yani reel bazda bunların altına inişler söz konusu olabilir mi? Evet olabilir ama nominalde buranın altına bir geçişin söz konusu olacağını düşünmüyorum. Bitcoin tarafına hızlıca geçiş yapalım. Bitcoin'de 67.186 dolara kadar bir yükselişin söz konusu olduğunu görüyoruz. Bugün 67.000 dolarlar gerçekten çok iyi seviyeler, çok iyi beklentiler. Burada yukarıda sadece görebileceğimiz artık tek direnç noktamız 73.000 dolarlar olarak bizleri bekliyor. 73.000 dolarlara baktığımızda hemen hemen %9'luk bir yükselişle ulaşabileceğimizi biliyoruz. Haftalıkta buraya gidebilecek payımız olsa dahi günlükte artık şişmelerin olduğunu bir miktar görebiliyoruz. Buradan bir kademe kar realizasyonu yapılabilir mi? Evet yapılabilir. Fakat benim yılbaşına doğru 75-80 bin dolarlık Bitcoin beklentim sürüyor mu? Evet hala sürüyor. Artık burada riski hedge edip etmeme noktası bir tık daha sizlere kalmış durumdadır. Belki sert stoplarla hareket edilebilir ama bugün geldiği seviyelerin kuvvetli seviyeler olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bugünkü seviyelerden aşağı doğru düzeltmeler olabilir. Yukarıda 75 bin dolarlara yıl sonunda yine gidilebilir. Fakat burada sert stoplarla çalışmakta da fayda olduğunu bir kez daha ifade etmemiz gerekiyor. Ons altın tarafına geldiğimizde 15 Ekim ve 16 Ekim'deki kapanışlarla birlikte, daha doğrusu hareketlerle birlikte yukarı doğru seyrin devam ettiğini, 2666 ons seviyesinde olduğumuzu görebiliyoruz ki bu da bir önceki rekor seviye olan 2672'lere hemen hemen değdiğimiz anlamına geliyor. Burada değişen bir şeyin olmadığını, ons altındaki ivmenin devam edeceğini, yılbaşına kadar ons altının özellikle de doların yıl sonuna doğru daha hızlı artışıyla birlikte gram altının çok ciddi kazançlar vereceğini ifade etmemiz gerekiyor. Bu yüzden yerli yatırımcı için gram altında devam etmesi gerektiğini ifade edebiliriz. S&P 500 tarafına hızlıca bir geçiş sağlayacağız. S&P 5'te dün söylediğimiz gibi kar realizasyonları sağlıklı olabilir demiştik ki bir kademe kar realizasyonu çok faydalı olacaktı. Tepede 5870'ler seviyesinden bugün 5815'lere bir geri çekilme olduğunu görüyoruz. Üstel hareketli ortalama 5785'leri bizlere gösteriyor. Buralardan bir tepki yükselişiyle tekrar yukarı hareket edilebilir. Ama S&P 500'de geçtiğimiz 6 aylık, geçtiğimiz 1 senelik getirileri artık göremeyeceğimizi, yavaş yavaş kar realizasyonu yapıp yerli hisse senetlerine geçmemizin çok daha sağlıklı olacağını ifade etmemiz gerekiyor. Kim için? S&P 500 için. Şimdi gelin hızlı hızlı birlikte haberlerimize bakmaya başlayalım. İlk haberimizde BİMAŞ'ı görüyoruz. BİMAŞ'tan sermaye azaltımı kararını görüyoruz.
BİM Birleşik Mağazalar sermayesini 607 milyon TL'den 600 milyon TL'ye indirme kararı aldı. Burada aslında yaptığında daha güzel bir görüntüyü sağlayabilmek açısından küsuratlı bilançosundaki sermaye arttırımıyla tam bir sayıya inmeye çalışıyor. Yoksa 607 milyon TL'den 600 milyon TL'ye indirim gerçekleştirmenin hisse içinde, yatırımcılar içinde ne pozitifte ne negatifte büyük bir etkisi olmayacağını bilmemiz gerekiyor. Görüntü ve stabilizasyon olarak daha iyi bir görüntü olduğunu bilmemiz bizler için yeterlidir diyebilirim. Hemen ikinci haberimize geçiyoruz. Bu arada tekrar ifade edeyim. Hastalıktan dolayı sesim biraz cızırtılı, biraz bozuk çıkıyor olabilir. Bunun için şimdiden sizlerden bir kez daha özür dilemiş olayım. Ara ara ben de fark ettiğim için durdurup tekrar kaydı yenilemeye çalışıyorum. İkinci haberimizde Aselsan'ı görüyoruz. Aselsan yılın 3. çeyrek bilançosunu açıklayan ilk şirket oldu. Bu önemli. 3. çeyreğinde 2.3 milyar TL konsolide net kar açıkladı. Bu sonuçla birlikte şirketin 9 aylık net karı da 6.1 milyar TL'ye yükseldi. Burada baktığımız zaman bilançosuna geçen yılın aynı dönemine ve bir önceki çeyreğe göre kıyasladığımızda Aselsan'da rekor bir kar büyümesi olmadığını görüyoruz. Yine rekor bir ciro büyümesi olmadığını görüyoruz. Zaten 2024 yılının 3. çeyreğinde cirosu geçen yılın aynı dönemine göre reel olarak %14 büyüdüğünü ifade ediyor bizlere ve 60.7 milyar TL'ye çıkıyor. Şimdi burada %14'lük reel büyüme gerçekten azımsanmayacak boyutlarda. Fakat geçtiğimiz senelerdeki o agresif büyümelerin de yanına yaklaşamadığımızı görebiliyoruz. Fakat biz Aselsan tarafındaki yeni iş ilişkileriyle sektörün kendini pivot ettiği noktalarla birlikte Aselsan'ı zaten beğeniyorduk ve bu bilançoyla birlikte de beğenmeye devam ediyoruz. Bir sonraki haberimize geldiğimizde burada bir şirkette kredi işlemlere konu edilemeyeceği haberini görüyoruz. BMS Çelik Hasır'da 16.10.2024 tarihi işlemlerden 15.11 tarihli işlemlere kadar kredili işlemlere konu edilemeyeceğini tedbir geldiğini görüyoruz ki bu şirketi etkileyecek büyük bir negatif haberdir. Bank of America'nın satım yaptığı şirketlere baktığımızda burada öncelikle Bank of America'nın 15 Ekim'de 1.4 milyar TL'lik alımla günü tamamladığını görüyoruz. Bank of America'nın en çok satış yaptığı hisselerde 541 milyon TL ile Türkiye İş Bankası'nı görüyoruz. 261 milyon TL ile Akbank'ı, 252 milyon TL ile Garanti Bankası'nı görüyoruz. İlk üçte İş Bankası, Akbank ve Garanti Bank'la bankacılık tarafının olduğunu görebiliyoruz ki zaten önümüzdeki aylarda da bankacılığın çok pozitif bir senaryoyla karşımıza çıkmayacağını biliyorduk. 239 milyon TL ile Tüpraş takip ederken 200 milyon TL ile Turkcell ve 112 milyon TL ile Ereğli Demir Çelik Bank of America'nın en çok satış yaptığı hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Bir sonraki habere baktığımızda Yıldız Holding'in yani Ali Ülker'in açıklamasını görüyoruz. Türkiye'de 6.5 milyar dolar olan borcumuzu 5 yıl içinde 1 milyar dolara indirdik açıklamasını görüyoruz ki bu oldukça önemli bir haber.
Çünkü Ülker tarafında da Yıldız Holding tarafında da iştirakine baktığımızda da genel yapısına baktığımızda da Türkiye içerisinde diye özellikle belirtilen bir yapı görüyoruz. 6,5 milyar dolar olan borcumuzu 1 milyar dolara indirdik haberi. Şimdi doların bu kadar arttığı ve dolar borçlanmanın bu kadar zor olduğu geçtiğimiz 5 yıl içerisinde borcunu 6,5 milyar dolardan 1 milyar dolara indiren bir şirket, bir holding, bir yapı görüyorsak bu gerçekten başarılıdır. Bu gerçekten başarılara doğru gitmeyi de hak eden bir haberdir diyebiliyoruz. Çünkü özellikle geçtiğimiz 5 senede döviz zaten bu kadar, dolar zaten bu kadar hareketliydi. 6,5 milyar dolarlık borcunu 1 milyar dolara indirmeyi başardılarsa bu oldukça önemli, iyi bir haberdir diyebiliyoruz. Bir sonraki haberimize geldiğimizde Europower Enerji'nin Azerbaycan şubesi açtığını görüyoruz. Şirket 23 Mayıs'ta yaptığı açıklamada bölgedeki faaliyetlerini genişletmek amacıyla Azerbaycan'da şube açmasına karar vermişti. Europower'da da bugün yapılan açıklamaya göre söz konusu şubenin kuruluş işlemlerinin tamamlandığını ve faaliyete geçtiğini görebiliyoruz. Bu şirket açılması ve yurt dışında şirket açılması aslında tarafımızdan reel büyüme olarak yorumlanıyor çok net şekilde. Çünkü buradaki bir büyüme yapısı nominal bazlı ya da enflasyon etkisiyle bir büyüme değildir. Çok net şekilde bir reel büyümedir diyebiliyoruz. Bir sonraki haberimizde Türk İlaç'ın yeni üretim tesisi kurduğunu görüyoruz. Türk İlaç ve Serum Sanayi antibiyotik ürünlerinin üretimi için yatırım tesisi kurma kararı aldı. Yapılan açıklamaya göre şirketin bu kapsamda sahip olduğu 9000 metrekarelik rezerv alanda tesis yapım işlemlerine başladı. Türk İlaç üretim tesisi için gereken makine ve ekipman parkurunun ilk olarak Toflans Science and Technology firması ile 3,9 milyon dolarlık 3 adet dolum hattı için satın alım sözleşmesi yaptığını da bizlere ifade ediyor. Tesisin 2025'in ilk çeyreğinde tamamlanması beklendiği de ifade ediliyor. Bu da net bir büyüme, reel bir büyüme ve katma değerli bir büyüme olarak karşımıza çıkmış oluyor. Bir sonraki haberimizde bedelsiz sermaye artırımı için SPK'ya başvuran şirketleri görüyoruz. Arzum tarafında %830'luk bir bedelsiz sermaye artırımı, Selva tarafından %500'lük bir sermaye artırımı, CVK Maden tarafından %3200'lük bir sermaye arttırımı, EYGO tarafından %250'lik bir sermaye arttırımı ve Duran Doğan Basım tarafında da %400'lük bir sermaye arttırımı başvurusu olduğunu görüyoruz ki biz zaten bunları günlük haberlerimizi incelediğimiz için tek tek hangi gün hangi sermaye arttırımı için hangi şirketin SPK'ya başvurduğunu zaten biliyorduk. Bir sonraki haberimizde yine Bakan Şimşek tarafından enflasyon hedefini tutturmak için ne gerekiyorsa yapacağız açıklamasını görüyoruz. Burada yine haberine baktığımızda ekonomiye ilişkin konuları değerlendirdiğini, Şimşek enflasyonun düştüğünü ve daha da düşeceğini ifade ederek kredibilitemizi, hedeflerimizi yakınsayarak arttıracağız. Enflasyonda eninde sonunda hedeflerimizi tutturacağız. Tutturmak için ne gerekiyorsa yapmaya devam edeceğiz dedi.
Burada her zaman söylediğim gibi yapılan bu açıklamalar söylemle piyasayı domine ettiği için talebi söylemle kesiyor. Döviz kurunu söylemle daha cazip seviyelerde yükselmeden tutabiliyor. Bunlar da aslında bir başarı olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü bugün faiz arttırımıyla yapacağı etkiyi söylemle yaptığı zaman hem ülkenin menfaatine bir şey olmuş oluyor hem de başarılı bir yatırım olduğunu görebiliyoruz. Bu yapılan kararların, bu yapılan söylemlerin. Burada da şunu görebiliyoruz ki enflasyonda hala kararlı seyir sürüyor. Kararlı seyrin sürmesi demek yatırım araçlarının aşağıda kalmaya devam edeceği, şirketlerin rekor karlılığa hızlı sürede gitmeyeceği ve de henüz faiz indirimi beklentisinin fiyatlanmayacağı demektir. Ne zaman ki bu söylemler hafiflemeye başlarsa ki yeni yıla doğru hafifleyeceğini düşünüyoruz. Bu söylemler hafiflediğinde biz de artık yavaş yavaş neyi? Faiz indirimini beklentisini fiyatlamaya başlayabileceğiz. Geldik çok önemli haberlerden bir tanesine. 3. çeyrek bilanço tarihi kesinleşen şirketlere. Burada 15 Ekim'de Aselsan'ı görüyorduk ki zaten Aselsan'ın bilançosunu bugün birlikte inceledik. 23 Ekim'de TAV Havalimanları, 24 Ekim'de Akbank ve E-Bebek, 30 Ekim'de Aksa, Aksigorta ve Garanti Bankası'nı, 31 Ekim'de Yapı Kredi Bankası'nı, 4 Kasım'da Coca-Cola'yı, 5 Kasım'da Migros'u, Türk Hava Yolları'nı, Aygaz'ı ve Tüpraş'ı, 6 Kasım'da Sabancı Holding, Türk Telekom ve Ak Enerji'yi, 7 Kasım'da Koç Holding'i, 8 Kasım'da KT Levi ve Kontrolmatik'i, 11 Kasım'da ise da BİMAŞ'ı görüyoruz. Bunlar bilanço tarihi kesinleşen şirketlerdir. Üçüncü bilançoları bu şekilde takip edebileceğiz. Bir sonraki haberimizde Türk Traktör'ü görüyoruz. Türk Traktör ikinci çeyrek verilerine göre yurt içinde toplam traktör üretiminin yaklaşık olarak %60'ını tek başına oluştururken Türkiye traktör ihracat hacminin ise %80'ini oluşturmaktadır diyor ve burada traktör üretimi tarafındaki hacmini aslında bizlere gösteriyor. 2023 yılında dünyanın satış adetlerine göre en büyük dördüncü pazarı konumunda bulunan Türkiye'de üretim ve ihracat liderliğine Türk Traktör'e ait olduğunu görüyoruz. Traktör pazarındaki daralmanın etkisiyle ikinci çeyrekte zayıf bir seyir izlediğini de yine buradan görebiliyoruz. Sektördeki en büyük temettü oyuncularından bir tanesi olduğunu da yine Türk Traktör'ün buradaki haber içerisinde ifade edebiliyoruz. Traktör satışlarındaki daralma devam ediyor. Muhtemelen bir çeyrek daha devam edecek. Her zaman söylediğim gibi otomotivde muhtemelen 2025'in ikinci çeyreğiyle birlikte asıl haberlerin, asıl yükselişlerin olduğunu birlikte görebileceğiz. Günün önemli şirket haberlerini sırasıyla baktığımızda Orge Enerji'de önemli bir haber görüyoruz. Mandarin Oriental Etirel projesi için T2 T3 blok elektrik tesisatları için 250 milyon TL artı KDV tutarında iş sözleşmesi imzaladığını görüyoruz Orge'nin. QNB Bank tarafında ticaret ünvan değişikliği nedeniyle 1 Kasım'dan itibaren QNB Finans Bank'ın artık QNB TR koduyla borsada işlem göreceğini görüyoruz. Bu da önemli bir haber olarak karşımıza çıkıyor.
16 Ekim gündemi yorumluyoruz, sonuna geldik. Biraz sesim sıkıntılı oldu, biraz üzerimde hastalık olduğu için hızlı hızlı geçmeye çalıştım ama umarım bütün gündemdeki önemli haberleri ve detaylarıyla, yorumlarıyla birlikte sizlere aktarabilmişimdir. Bugün oldukça önemli bir gündemi yorumluyor vardı. Bank of America'nın satışlarını, Aselsan'ın yeni bilançosunu gördük. Türk Traktörü ve Türk İlac'ın durumlarını incelemiş olduk. Bedelsiz şirketlere baktık. 3. çeyrekte bilanço dağıtacak, bilanço açıklayacak ve kesin tarihi olacak şirketlere birlikte değinmeye çalıştık. Oldukça güzel, dolu dolu bir 16 Ekim yorumluyorun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki gündemi yorumluyor da görüşmek üzere. Gündemi yorumluyorları takip edebilmek için abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı, ekstra video eğitim içerikler için de katıl tarafına kayıt olmayı lütfen unutmayın.
Ekim ayı katıl programımız içerisinde piyasa analizleri, fon önerileri, profesyonel trade eğitimleri, temettü hisseleri ve temettü portföyleri, dibin dibi şirket analizleri, haftalık ve aylık alsat yapıp para kazanabileceğimiz hisse incelemelerini bulabileceksiniz. Aynı zamanda 2 haftada bir soru cevap ve hisselerinizi analiz etmek için canlı yayınlarda olacağız. Hepsi ve daha fazlası için katıl kademe 4 üyeliği yapmanız yeterli olacaktır.